Herkese merhaba. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok farklı ve çok güzel bir şekilde sizlerleyim. Ne yapıyoruz? Ucuz futbol malzemeleri bugün topladım arkadaşlar sizler için ve bunları sahada test ediyoruz. Bu arada videoya geçmeden kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman haydi şimdi ucuz futbol malzemeleri tanıtmaya geçiyoruz. Evet, karşımızda bu şekilde bir krampon çantası bizi karşılıyor. Hemen şöyle açıyorum arkadaşlar. Zaten krampondan, çoraptan tutun şorta kadar oradan yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız.
Bekle.
Çok küçük lan, çeksene. İlk olarak şöyle pırıl pırıl yeni alınmış bir Adidas Predator. Altları şöyle, yan tarafı bence mükemmel bir krampon. Ben çok beğendim. Uzun zamandır Adidas kullanmıyordum. Bu da bence güzel, hoş bir krampon. Bunun fiyatı 2600 liradan 2100 liraya düşmüş şu anda. Ancak bütün ürünlerin nereden aldığımı söylemeyeceğim arkadaşlar sizlere maalesef. Reklama girmesin diye. Bu kramponun fiyatı 2100 lira. Bunu buraya koyuyorum. Sırada şöyle bir kaymaz çorap. Herkesin artık kullandığı yani. Şöyle bir kaymaz çorap Adidas'ın. Şöyle göstereyim altında. Şöyle ön tarafı da böyle bu şekilde. Bu kaymaz çorapların fiyatı da 190 lira. Bunları şöyle koyuyorum. Ondan sonra şöyle şortumuza geçiyoruz. Zaten klasik siyah bir futbol şortu, antrenman şortu. Şöyle direkt göstereyim bunu da. Bunun fiyatı da 200 lira. Sırada formamız var. Şöyle zaten herkesin bildiği Instagram sayfasından alınmış bir forma. Şöyle Manchester United'ın forması. Bunun da fiyatı büyük bir ihtimalle tam bilmiyorum forma fiyatları ama 250-300 lira olması gerekiyor. Veyahut da 200 lira olabilir, tam bilmiyorum. Instagram'dan aldım buna. Şöyle bence güzel bir kalitede. Son malzememiz kaldı artık. Bu da kaleci için şöyle Premier Lig'in bir çok kaliteli olmasa da hani kullanımlık bir eldiveni. Bunun fiyatı da büyük bir ihtimalle 300 lira olması lazım. Şunu da şöyle koyayım. En son olarak da şöyle bir içliğimiz var. Zaten herkesin artık kullandığı içlikler. Nereden aldığını söylemeye gerek kalmadı artık. Şöyle göstereyim. Futbol malzemeleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek test edeceğiz. Bu fiyata bunlar alınır mı? Hepsi kullanışlı mı? Hepsini tek tek test edeceğiz. O zaman haydi videomuza başlayalım bakalım. Evet, tüm malzemeleri giydim üstüme. Bu arada topu söylemeyi unutmuşum. Top da direkt şöyle yeşil bir güzel bir top zaten. Bunun fiyatı da 600 lira. Şimdi arkadaşlar bu videoda yeni bir konuğum var. Sizce kim? Can gel.
Cristiano gel.
Cristiano gel. Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasıl?
Uzun zamandır yoktu Can. Yaklaşık 3-4 haftadır yoktu arkadaşlar. Özlemişsinizdir diye Can'ı ben buraya aldım, çağırdım. Can, hayat nasıl gidiyor? Nasılsın? Biraz bir şeyler anlat bize. Ne yaptın?
Batuhan Kara.
Bu arada Can Beşiktaş bilenler bilir. Beşiktaş'tan memnun musun Can bu aralar?
Ya arkadaşlar bu aralar batırdılar bizi.
Kim batırdı?
Fernando Santos.
Portekiz teknik direktör.
Evet.
Biz burayı Şenol Güneş'i istiyoruz arkadaşlar.
Şenol Güneş istiyor.
Bu ne?
Buradan herkes duysun.
Bir de Talisca'yı istiyoruz. Anderson Talisca.
Beşiktaşların zaten Talisca isteği bitmiyor. Tamam, sana bir soru. Quaresma mı Talisca mı hadi.
Hı?
Beşiktaşlısın sen.
Eski zamanında 2015'te arkadaşlar. Tabii ki de Quaresma.
Quaresma dedi Can. Can bugün yani görüyorsun ucuz futbol malzemeleri aldık, giydik, test edeceğiz. Seni kale koyacağız ama yapacak bir şey yok yani.
Sıkıntı yok.
Bu arada Can saçını beğenmiyor. Sizce Can'ın şu an saçı nasıl arkadaşlar? Eski saçım daha güzel, şu an saçım daha güzel. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kaleye geç o zaman, yavaştan geçelim.
Tamam. Okey.
Can'ı kaleye koyduk. Şimdi birazcık hareket düşü çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Can geliyorum. Bu arada krampon çok rahat arkadaşlar. Bence krampon mükemmel bir krampon. Harika bir krampon. Forma mükemmel. Her şeyim şu an mükemmel ya. Ya ucuza futbol oynanabiliyor bu şeyde yani. Bak mükemmelim abi. Geliyor Marcus Rashford. Manchester United var ya şu an.
Ha.
Marcus Rashford. İlk vuruşumuz güzel. Direğe çarptı. İlk vuruşum olduğu için daha alışamadım sahaya. Bakalım. İkinci vuruşumuzda neler yapacağız? Rashford. Oo, topu gördün mü?
Rashford gibi gitti.
Şöyle şöyle gitti. Ama bir Garnacho gelsin ya. Alexander Garnacho. Köşeye. 3'te 1. Bakalım biraz daha vuralım. Gel Can. Can'ı gördün mü? <laughs> Böyle gidiyor topa. O zaman son hareket vuruşumuz geliyor. Gülmekten vuramadım. <laughs> Sol taraf full boş bırakmıştı. 5 tane hareket topumuzu attık şimdi. 5 tane duran top atalım bakalım. Mesafemiz şuralarda olacak. Bu mesafeyi 5 tane şu an duran top geliyor. İlk vuruşumuz Kerem Aktürkoğlu tarzında. Bakalım nasıl atacağız. Can geliyorum. Kerem. Oy, tutamaz lan. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
İlk vuruşumuzu tam gol attık. Kramponu görüyorsunuz arkadaşlar. Bence mükemmel dönüyor. Top biraz kötü olabilir ama bence krampon harika bir krampon. Şu anda ikinci vuruşumuz geliyor. Çok kötü attım ya. 2'de 1. Ayağım.
Top kötü top.
Ben hem top kötü hem ayağım kötü. Ya bugün ayağımı evde unuttum. Yapacak bir şey yok. 2'de 1 attık. Bakalım devam. Oy güzel çıkarttı ha. 3'te 1. Can. Geleceğin kalecilerinden. 3'te 1 oldu. Son iki hakkım. Bakalım ne yapacağız. Bak şimdi mesela gol var, anladın mı? Çünkü niye sola atacağım?
Hadi lan.
Mbappe gibi.
Oy.
Oy.
Mbappe. Ben dedim ama gol demedim mi? Sol tarafa atacağım dedim ben sana. Ay benim ayağım sağa gitmiyor, sola gidiyor. Alışmışım oraya ben. Nasıl goldü ama güzeldi.
Çok iyiydi.
Son vuruşum geliyor, hadi bakalım.
Oy.
Ah be.
<laughs>
Can oğlum, Can ne yapıyor lan?
Böyle yapıyor.
Can bize ne diyorsun Can? Bravo Can. Can nasıl uçtular?
Çok güzeldi.
Mesela şu an krampon nasıl? Bu kramponu beğendin mi sen?
Yok.
Niye beğenmedin?
Eski.
<laughs> Nasıl eski lan? Yeni aldım da oğlum. Parlıyor, görmüyor musun? Şutlar nasıldı?
Güzeldi.
Şutlar güzel, beğendin mi? Sen iyi kalecisin bu arada, aferin. O zaman sen biraz pas yapalım. Çıkartamıyor musun? Gel. Biraz pas yapalım. Korktum önderi. Şut etabı bitti. Şimdi sırada pas yapacağız. Havadan pas yapacak, hadi isabeti atacağız. Haydi bakalım. Özürlü havadan geliyor mu?
<laughs> Engellemedim.
Oğlum atsana bana, oraya atmayacağım, ben atacağım.
Oğlum olmuyor. <laughs>
Çocuk sol tarafa çalışıyor. Geç. <laughs> Komaya gireceğim şimdi abi, gel. Bravo hocam. Devam. Krampon testiniz kafayla oynadın. Krampon testiniz kafayla. Vallahi. Testimiz krampon kafadan havadan oynuyoruz. Neyse güzel can. Sen şimdi burada kal. Ben oraya gidiyorum, seninle uzun pas yapacağız havadan.
Tamam.
İsabete bakacağız. Hadi bakalım. Al ağzını aç. Ağzını aç. Sen ağzını aç, ağzını. Aç ağzını Can. Ağzını aç, al. Al. Aç, aç ağzını, aferin.
Oy.
Ben daha ne yapayım, ağzını açtı kanka.
Helal.
Kontrolü gördün mü? Of çok sıcak. Can üstüne orijinal mi lan, Fatih Karagümrük'ten almışsın? Orijinal mi aldın? Kim verdi?
Şeylerdi. Nazım Sangare.
<laughs> Nazlı Sakar. Sen biraz bana orta aç. Ama sen çok iyi orta bekliyorum. Sol ayaksın artık. Açacaksın abi.
Tamam.
Ya kafama değil ama ayağıma açacaksın.
Tamam.
Krampon test ediyoruz ya. Oradan bana birkaç tane orta aç. Sonra seninle bir iddialı bir yarış yapacağız, tamam mı? Bunu şimdi söylemeyeceğim, sonra söyleyeceğim.
Tamam, okey.
Hadi geçiyoruz ortalara bakalım. Arkadaşlar bu arada forma olsun, yani giydiğim çorap olsun, krampon olsun, şort olsun, bence hepsi mükemmel yani. Bu arada hiçbiri orijinal değil bunların. Hepsi ithal veya işte yan ürünler. Bence yine mükemmel yani hepsi. Ben çok hoşuma gitti yani. Gayet de zaten bunu sürekli kullandığım ürünler bunlar. Bence güzel yani. Size de hepsini tavsiye ederim. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Can gel.
Ah be.
Ah be. Vuramadım ya. Evet Can, bu etaplar bitti. Sıra sana kapışmakta. Şimdi ben sana bir iddia koyuyorum.
Tamam.
Birbirimize 5'er tane penaltı atacağız.
Tamam.
En çok atan kazanır. 5 hakkımız var.
Tamam.
Yani sen 5 tane gol atarsan, ben 5 tane gol atarsam uzatmaya gidecek.
Tamam.
Seri penaltılara. Sana bir ödül koyayım hadi, ne istiyorsun? Beni buna yenersen ne istiyorsun penaltılarda?
Icardi bilmiyorum diyor.
2 hours later.
Tamam. Can'a yemek ısmarlayacağım bu beni yenerse. Zaten hepimiz oruçlu şu anda. Bugün bu arada Ramazan'ın son günü.
Evet.
Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Biz de oruçluyuz arkadaşlar, çekimdeyiz. O zaman bugün Can beni yenerse iftarımızı dışarıda açıyoruz. Hadi bakalım, ilk vuruşumuzu sen mi yapacaksın ben mi yapayım?
Fark etmiyor.
Nasıl istiyorsun? Ben mi kaleye geçeyim sen mi ilkten başlayacaksın?
İlk sen başla ya, sıkıntı yok.
Tamam ilk ben başlayayım, hadi bakalım. Geçiyoruz. Ben penaltıları solla atayım kanka ya. Çocuğa şey olmasın.
Mesut Özil mi?
Aynen. Mesut Özil. Fenerbahçe penaltı kaçırmamıştı. Bakalım burada kaçıracak mı? Özil geliyor abi.
Oo.
Can nasıl tutamadın?
İğrenç attın penaltıyı. Gel.
Eldivenleri alabilir miyim?
Eldivenleri alabilirsin orada.
Benim de kopacak.
Ufan tarih direkten dönüyor. Yapma be. Kötü attım.
İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehed. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Kaldı.
3.
Oy! Direkten dönüyor Burak Bulut.
Yapma be oğlum be. Sol ayak. Ben hata yaptım kanka. Keşke sağla atsaydım ya. Ben neyime güvendim sol ayakla ya? Ben neyim? Messi'yim ben ya.
Kazanayım. Sol ayaktan.
Sen mi kazanacaksın bunu? Kurgu mu yapalım?
He? Ne?
Kurgu mu yapalım? Kurgu mu yapalım? Seni mi kazandıralım? Tamam hadi geç.
Hadi.
<laughs> Adam kurgu da biliyor ha. O bu sefer geliyor. Bu Santadi. Affetmiyor. Gel. Şu anda 4'te 2 yaptım. Atarsam 5'te 3. Bence sol ayakta gayet güzel kanka. Bu ayağı sadece yürümek için kullandım da ben en azından sağda kullanabiliyorum yani.
<laughs>
Bu Santadi.
Oy! Yine direkten dönüyor Burak, hayatındaki şanslar gibi.
Yok şu an ayağım kırıldı sen. Ayağım kırıldı şu an kanka. Sert vurdum ya, ayağım kırıldı. Of. Of. 5'te 2 yaptım ben.
5'te 2 yaptın.
5'te 2. Gördünüz arkadaşlar, full direğe gitti ya. Yani 5 topun 4-5 tanesi, hatta kaç tanesi tam saymam ama hepsi direğe gitti yani. Yapacak bir şey yok. 5'te 2 yaptım. Ya yenecek beni kanka. Yenecek yani. 5'te 2 ne oğlum? Çok kötü. Can gel.
Cristiano gel.
Gel Cristiano gel.
Para sıra bende arkadaşlar.
Oh. Kanka abanıyorsun ama Can.
Ne?
Bu abanmadır.
Lan yavaş vurdum ya. No go. Valverde. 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 Real Madrid.
Bu arada oraya boş bırakacağım, full oraya atacak. İzle şimdi.
Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehed.
<laughs>
Oğlum gavura vur gibi vurdu lan. Nefesim kesildi, çok pis. Aa. Onu oraya açan çok anladım kanka. Oraya çok baktı. Çok kötüyüm. Aa! Banıyor oğlum ama yok ki ya. Banıyor ya.
No.
Kanka plası var, abanma.
Mbappe. Fransa futbolcu. Mbappe.
Oy.
Perdeyi gene açıyor Kylian Mbappe. Oh, yavaş vallahi kanki. Oh.
Kurtardı be. Durma işliyor. Yani seri penaltılar. Dağılsın ama güzel atıyorsun ha.
Tamam hadi.
Yani ben de balık kurtardım.
Hep aynı şeye yere attım.
Oraya atıyorum, ben de o yüzden oraya uçuyorum. Şimdi son penaltılar. Yani seri penaltılar atamayan artık kaybediyor. Bakalım hadi. Geçiyorum. Yani top kötü biraz. Güzel, temiz. Atamazsan kazanıyorum ben.
Tamam. Oh.
Elim yine kırıldı kanka ya. Keşke eldiven taksaydım. Kutluyorum Can seni, olacak. Yapacak bir şey yok. Oluyor futbolda bunlar. Kaçırdın ama temiz ayağım var, güzel ayağım var. Şimdi yavaştan bunları puanlayalım. Biraz oturalım. Deneyelim. Can'la puansı, ben de puan verdim hepsine komple baştan. O zaman puanlamaya geçelim. İlk olarak krampondan başlayalım. Krampon gayet güzel ve kullanışlı bir krampon ve belki de aylar yıllar boyunca giyeceğim bir krampon. Mükemmel bir krampon. Çok beğendim. Krampon 10 üzerinden ben 9 veriyorum. Güzel değil mi? 9.
Harika.
9 bence güzel. Çorap cidden çok iyi. Harika yani. Adidas olmasına rağmen. Hem de çorap krampon bence uyuyor Adidas olduğu için. Ve ayakta kaymıyor. Bence çoraba da 10 üzerinden ben 9 veririm yani. Mükemmel bir çorap. Şortumuz gayet güzel ve kullanışlı. Bence harika bir şort. Siyah. Zaten klasik bir şort. Ona da 10 üzerinden 8 verebilirim. Forma mükemmel bence. Formaya da 10 üzerinden 10 veriyorum ben.
Premier Lig.
Bence formanın fiyatına göre gayet kaliteli bir forma. İçliğimiz de gayet güzel. Biraz eskimiş olsa da bence güzel bir içlik. İçliğimize de 10 üzerinden 8 puan verebiliriz. Bir tek bunu beğenmedim ya, top.
Çok kötü ya.
Evet.
600 lira olmasına rağmen kötü bence top. Yani bence yön veremiyorsun topa istediğin gibi yani. Kötü bir top.
Şu top daha iyi ama.
O top tabii o daha iyi. Aa, biz bunu beğenmedik. Bu hariç hepsini beğendik yani. Güzel güzel ürünler, güzel ekipmanlar.
Aynen.
Bu tarzda daha fazla içerik için, daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Can'a daha fazla video için de like atsınlar değil mi Can?
Evet, bir daha yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Yorum atın. Can'a övün yorum.
Beğenin.
Can'a övün yorumlar. Can var yorumunuzu okuyor arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.